Evet, bugün beraber baklava yapacağız. Önce yağımızı alıyoruz.
İki tane yumurtamız var. Bunları çırpalım. Bardak sütümüz var. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı yoğurdumuz. 4 yemek kaşığı üzüm sirkemiz var. 7 bardak unumuz var. Tabii kontrollü bir şekilde. Biraz kabartma tozuyla karbonatımız var. Bu şekilde. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel açılacak hamurumuz. Ben biraz daha toparlamak için un ekledim. 6,5 olmuş, 7,5 olmuş oldu unumuz. 11 eşit parçaya böleceğiz. Yarım saat dinlendireceğiz. Şimdi Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir keselim. Şekilde yerleştirelim tepsimize. Şimdi alt katı arkadaşlar. Alt kestiklerimiz beraber yine oldu. 12 dakika oldu. Bunu alıyoruz sonra. Tekrar açmaya başlıyoruz. Hamurumuz o kadar sert, aslında açık açmak o kadar pişiyor.
Bir de şöyle kesiyoruz.
Yağı ne kadar yanarsa o kadar güzel olur. Katlara ayrılır. O yüzden ben biraz daha çok kızdırıyorum yağını. Yağımız yeterince kızdı. Şimdi eşit miktarda her yerine gelecek şekilde döküyoruz.
Bu arada 250 gram margarin erittim. Eşit miktarda dağıttım. 160 derece fırında 1 saat kadar pişireceğim. 5 bardak şeker koyduk. 5 bardak da su ilave edelim. Şekerimizin şekerlenmemesi için iyice karıştırıp böyle kaynatalım. Baklavamız çıktı fırından. Şimdi ilk sıcaklığı bir 5 dakika geçtikten sonra şerbetini veriyoruz. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Şerbetim 20 dakika kaynadı. Yarım limon sıktım. Tatlımız şerbetini çekince yemeğe hazır vaziyette gelir. Şöyle göstereyim size hatta. Bu şekilde.
Çıtır çıtır. Yiyenlere afiyet olsun.